İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle iki renkle yapılan lif modeli paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şöyle iki tane lif ipine ihtiyacımız var. Şöyle de iki numarada tığ kullandım. Siz el ayarınıza göre ipinizi ayarlayabilirsiniz. Tığınızı ayarlayabilirsiniz. Şöyle ipimi, beyaz ipimi kenara aldım. Renkli olan ipimi alıyorum. Şöyle ilk olarak üç tane zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. Orta zincire battım. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. <clears throat> Bir zincir, tepeye bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık daha. Bu şekilde tepelere batarak fıstıklarımızı yapıyoruz. Aralarda bir tane zincir çekiyoruz. Kapattım. Bir zincir, iki, dört, beş oldu. Altıncısını yapıyorum. Kapattım. Şöyle şimdi yedincisini yapıyorum. Yedincisini kapatmıyorum. Bir atlıyorum. Diğer fıstık arasına girdim. Şöyle bir tane fıstık yaptım. İkisini bir kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir, tekrar kutu tekniğiyle ilerliyoruz. Karşıya bir. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkili olarak fıstıklarımı topladım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir. Şöyle en son fıstık dibine girdim.
Buraya da battım. Bir tane buraya fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş tane kutumuz var. Bir zincir çektim, çevirdim. Şöyle olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar şöyle saydığımız zaman beş tane kutumuz var. Böyle alttan yukarı doğru saydığımız zaman da yine beş tane kutumuz olana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş tane beşe beş olacak şekilde ayarladık kutularımızı. Şimdi bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık daha. Kapattım. Tepeye kapattım. Bir zincir, bakın dört tane oldu. Beşincisi. Tepelere batar, batarak şöyle altı tane fıstığımız olacak. Kapattım. Bir zincir çektim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane fıstık yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi yedinciyi yaparken fıstık tepesine battım. Kapatmıyorum. Bir atlıyorum. Diğerine battım. Buraya da bir fıstık yaptım. Şöyle ikisini bir kapattım. Bir zincir, tepeye bir, şöyle karşıya bir. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir.
Bir zincir, tepeye bir, karşıya bir, kapattım. Bir zincir çektim, tekrar tepeye battım, buraya bir fıstık ve en son bakın şurada duran ilk yaptığımız fıstık dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık yaptım. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Bakın bunun, bunun gibi bir parça daha oluşturacağız. Bir zincir çektim, çevirdim. Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim, tekrar tepeye batıyorum. Bir fıstık yaptım, karşıya girdim. Buraya da bir fıstık. Kapattım. Bir zincir tepeye, bir karşıya girdim. Bir fıstık da buraya yaptım. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Bakın arkadaşlar bu şekilde bu motifimizi yaptık. beşe beş yaptık. Bu da bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da aynı şekilde saydığımız zaman beş tane olacak. Aynı bunun gibi yine altı tane fıstık yapacağız. Aynı altı tane fıstığımıza yine bunun gibi bir fıstık yapacağız. Böyle baktığımız zaman üç tane motifimiz olacak. Evet arkadaşlar, şu kısmı da size göstermek istedim. Şöyle iki tane motifi yaptıktan sonra ipimiz burada oluyor. Burada olduğu için şurada ipimi kopartıyorum. Çünkü şöyle şu kısımda olması lazım. İpimizi kopartıp bir zincir çektim. Köşeye ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Tekrar buraya şöyle bir fıstık yapıyorum. Bir zincir, tepeye bir fıstık daha. Bu şekilde arkadaşlar altı tane fıstık yapalım. Burada olduğu gibi bir kare motif oluşturalım. bir, iki, üç, dört, beş olacak. beşe beş olacak şekilde motifimizi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle üç tane parçamız var. Üçü de beşe beş olacak şekilde yaptık. Şimdi beyaz rengimi alıyorum. Renkli olan ipimi bıraktım. Beyaz rengimi aldım. Bir zincir çektim. Şöyle bakın, şöyle tuttuğum zaman şu tarafı yapalım ilk. Bakın şöyle şu köşeye batacağız ilk olarak. İpimle bir zincir çekiyorum. Şöyle şu dilimin hemen köşesine ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum.
Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir, tepeye bir, karşıya bir. İkişer ikişer toplayarak kutu tekniğimizle ilerliyoruz. Şöyle şu orta kısma gelene kadar bu şekilde ikili olarak fıstıklarımızı toparladık. Bakın şöyle şu tam orta kısım, şu kısma gelene kadar ikili topladık. Şimdi tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Karşıya bir fıstık. Ortayı atlıyorum. Diğer dilimin fıstık arasına girdim. Buraya bir fıstık. Ortaları hep bu şekilde yapacağız. Üçlü olarak topluyoruz. Bakın burada eksiltme yapmış olduk. Bir zincir çektim. Tepeye bir, şöyle karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. Tekrar tepeye bir, karşıya bir, devam ediyoruz. Şöyle bir zincir çektim. Bakın bu orta kısımda eksiltme yapıyoruz. Şu köşe kısmı farklı. Bakın burada da eksiltme yapacağız. Burası ile burası aynı. Şimdi tepeye bir fıstık yaptım. Köşeye geldim. Buraya bir fıstık yaptım. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle tepeye bir fıstık yaptım. Bunu tek olarak kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Şöyle aynı köşeye batıyorum. Buraya da bir fıstık.
Şöyle kapattım, bir zincir çektim. Bakın köşe şuradaki çıkıntıya, bakın şöyle tuttuğumuz zaman buradaki köşeye bu şekilde yapacağız. Tekrar orta kısma doğru ilerliyoruz. Tepeye bir yaptım, karşıya girdim bir. İkisini bir, şöyle ikisini bir kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. Orta kısma gelince tekrar üçlü olarak toplayacağız. İkisini bir kapattım, bir zincir, tepeye bir, şöyle karşıya girdim bir. Ortayı atlıyorum, diğer dilimin fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık yaptım ve üçlü olarak şöyle fıstıklarımı topladım. Şöyle bir zincir çektim, bakın. Burada yaptığımız gibi aynı şekilde burada da üçlü olarak topladık. Tekrar tepeye geldim, bir fıstık. Karşıya geldim, bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Tekrar bir zincir, tepeye bir, şöyle bakın köşeyi geldim. Köşeyi de bir fıstık yaptım. İkisini bir kapattım, bir zincir. Burada ipimi koparttım şöyle. Bakın arkadaşlar, burada köşelerimiz aynı şekilde başlangıç ve bitiş şeklinde tamamladık. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Bununla yine bir zincir çekiyorum. Yine şuradaki beyaz fıstık tepesine, ilk yaptığım fıstık tepesine ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum.
Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, orta kısma gelene kadar yine fıstıklarımızı ikişerli olarak toplamaya devam ediyoruz. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir, ortayı atlıyorum, diğer dilimin fıstık arasına girdim. Buraya da bir fıstık yaptım. Yine fıstıklarımı şöyle üçlü olarak topladım, bir zincir çektim. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. İkili olarak fıstıklarımızı topluyoruz köşeye gelene kadar. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Bakın tam ortaya geldik. Köşemizin tam ortasına batacağız şimdi. Bunun için tepeye bir fıstık yapıyorum. Tam köşeye geldim. Buraya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşeyi yapıyoruz. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir zincir, tepeye bir, kapatmıyorum. Köşeye tekrar battım. Buraya da bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Köşe kısımlarımız da dediğim gibi hep bu şekilde olacak. Bakın arkadaşlar bu şekilde köşe kısımlarımız. Bu diğer kısımlarımız yine aynı şekilde. Tepeye bir, karşıya girdim bir.
İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın ikinci sıramızı şöyle geçiş yaptık. Ortaya gelince yine üçlü olarak topluyoruz. Buraya gelince ipimizi kopartıyoruz. Beyaz ipimizle gelince tekrar köşeye batıp bu orta kısımda bakın tam şu kısma gelince üçlü olarak topluyoruz. Buradaki gösterdiğim köşe yine aynı şekilde yapıyoruz. Bu şekilde beyaz lila beyaz lila şekline devam edelim. Daha sonrasını birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle baktığımız zaman şu kenarda ben yaptım. Burayı da bakın şöyle beyaz ipimizle başladık. İlk şu motiflerimizi yaptıktan sonra beyazla yaptık. Lila devam ettik. bir, iki, üç, dört sıra toplamda yaptık. Şimdi en son sıramızı yapıyoruz. Bunun için yine beyaz ipimi aldım. Şöyle bir zincir çektim ipime. Lila ipimle yaptığım kısmın şöyle köşesine ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Orta, bakın şu orta kısım. Ortayı atlıyorum. Diğer dilime geldim. Buraya da bir tane fıstık yapıyorum. Başlangıcımız bu şekilde beyaz ipimizle. Bir zincir, bir fıstık, tepeye bir fıstık yaptıktan sonra karşıya girdim, bir fıstık, ikisini birden topladım. Bir zincir, tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden topladım, bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. Şimdi köşeye geldik. İkisini birden topladım. Bir zincir çektim, tepeye bir, kapatıyorum bunu. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık. Hemen bakın köşeye tekrar batıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir.
Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde köşemizi yapmış olduk. Bakın bu taraf tam kare oldu. Şimdi burayı da tam kare yapacağız. Tekrar tepeye <clears throat> bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Karşıya bir fıstık. Kapatmıyorum. Bakın orta kısmı atlıyorum. Köşeye geldim. Köşeye batıyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bakın bu şekilde karemizi oluşturduk. Şimdi burada da ipimi kopartıyorum. Beyaz ipimle yine bir zincir çekiyorum. Şöyle köşeye ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Tekrar kutu tekniğimize devam ediyoruz. Bir sırada bu şekilde yapalım. Lifimizin boyutuna bakalım. Köşelere gelince burada yaptığımız köşe gibi aynı şekilde yapacağız. Bir zincir, tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bu şekilde arkadaşlar kenarımızı dört köşesine çevirelim. Evet arkadaşlar, şöyle iki sıra beyaz ipimizden iki sıra gittim. Bana yeterli gelmediği için iki sıra beyaz ipimizden yine kutu tekniğine devam ettim. En sonda lila rengimle bir sıra gittikten sonra modelimi tamam, tamamladım. Sizler boyutuna göre eğer size yeterli gelirse bir sıra beyaz, bir sırada lila renk gidebilirsiniz. Modelimiz bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.